Herkese selam. Bu hafta intikam konulu aksiyon filmleri seçtik listemize. Aksiyon deyince akla gelen en iyi isimler, rolüne cuk oturanlar ve hiç şaşırtmayanlar bu listede. Önerilerimizi beğeniyorsanız abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Diyelim ve listenin ilk filmiyle hemen başlayalım. İlk filmimiz Nobody. Hutch, eşi ve çocuklarıyla sıradan bir hayat yaşarken iki hırsızın evine girmesiyle içinde bastırdığı tüm şiddet açığa çıkar ve büyük bir intikamın ilk fitilini ateşler. John Wick severler bu filmi de seveceklerdir. Karakterlerin dönüşüm yaşadığı filmleri biz de çok seviyoruz. Nobody'de aksiyon bayağı bol, güzel bir film. Listenin ikinci filmi Wrath of Man. Jason Statham'ın Guy Ritchie yönetmenliğinde yine pataküte adam indirdiği bir film. Zırhlı araçla bankalara para taşıyan H, büyük planı için her şeyi göze alır. Şaşırtmayan, beklentiyi karşılayan bir film. elli dört yaşındaki Jason Statham bir gram azalmayan performansıyla yine çok başarılı. Üçüncü filmimiz Sweet Girl. Kanser hastası karısını hem imkansızlıktan hem de ilaç şirketlerin açgözlülüğünden kaybeden adam kızıyla baş başa kalır ve büyük dolapların döndüğü bu ilaç şirketinin peşini kolay kolay bırakmaz. Jason Momoa'nın başrolünde oynadığı aksiyonu bol bir intikam filmi. Listenin dördüncü filmi The Marksman. Liam Neeson'dan yine sıkı bir filmle devam ediyoruz. Kaybedecek hiçbir şey kalmayan adam Amerika-Meksika sınırında bir anne ve çocuğu kartellerin elinden kurtarır. Ama çatışmada intikam yeminine sebep olur ve büyük bir belaya bulaşır. Yine aksiyon, yine intikam. İzlememiş olanlara tavsiye ederiz. Listenin son filmi Mandy. Nicolas Cage'in en enteresan filmlerinden biri bu diyebiliriz. Birbirini çok seven Red ve Mandy insanlardan uzak orman içinde bir evde yaşarlar. Bir tarikatın evlerine baskın yaparak Mandy'yi almaları ile Red intikam için hazırlıklara başlar. Bu film kült filmler arasına girmiş bir film. Beğenmeyen çok olacaktır ama sinematografik olarak beğeni almış bir film. Çizgi dışında film sevenlere duyurulur. Bu arada Nicolas Cage'in belgeselini çekseler izleriz. Gerçekten kendine has bir adam. Her neyse, bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya çarşamba yine buradayız.